İki tane dairesel koni var. K1 ve K2 adında. Yarıçapları R1, R2 diye isimlendirilmiş. Yükseklikleri H1, H2, hacimleri ise V1, V2 olarak isimlendirilmiş. Hacimleri oranı isteniyor. Tabi bundan önce bize yarıçapları oranını, yükseklikleri oranını veriyor. Evet, konilerin hacimleri V1 ile başlamak gerekirse taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 şeklindeydi. V1'in yarıçapı R1 demiştik. O halde taban alanı pi R1'in karesi, yüksekliği de H1 olarak ifade edildiğinden taban alanı çarpı yükseklik yaptım. Bir de 3'e bölüyorum. V2'yi de aynı şekilde yazmak gerekirse pi bu defa R2'nin karesi çarpı yükseklik yani H2 bölü 3 şeklinde yazabilirim. V1'in V2 oranı istenmiş bizden. Taraf tarafa bölüyorum bu iki ifadeyi. V1 bölü V2. Bakalım sağ tarafta ne gibi sadeleştirmeler olacak? Pi'ler bölü 3'ler sadeleşti. Bunun dışında H1 bölü H2 geldi. H1 bölü H2 zaten B olarak verilmiş bana. Bunun yerine B yazabilirim. R1 bölü R2 geldi fakat karesi de beraberinde geldi. O halde R1 bölü R2'nin A olduğu verildiyse bana karesi içinde A kare ifadesini kullanabilirim burada. R1'in karesi bölü R2'nin karesi yerine A kare yazıyorum. H1 bölü H2 yerine ise direkt B ifadesini kullanıyorum. Hacimleri oranı A kare B şeklinde elde edilmiş oldu.